Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Ben dün akşam kurabiye yaptım. Ebrugiller görmüşler. Ben de duramadım, buraya kurabiye bari götürem dedim. Ayrıyetten arkamıza bir baktık, araba geliyor dedik. Bu kim dedik. Allah aşkına, bir de bir baktım eniştem.
Eyvah. Ben de marul yemeye geldim.
Marulun içine ne sardın enişte?
Köfte var.
<laughs> Anne, iyi iyi, afiyet olsun. Eyvah. Ebru, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Sen ne olacak bu halin Ebru?
Biz kimsesiz duramıyoruz ki.
Allah Allah.
O zaman başımız çok ağrıyor.
İnan ki baksana, şöyle yumurta haşlamışlar, domatesler, biberler, bir tabak. Buraya ben kurabiye götürdüm. Nermin ablam da böyle elini kesmiş ekmek yaparken. Gene baksana kadıncağız içini yağla ya, kesik kesik.
İşte Yani kesince aç durulmayan, kesip iyileşmez o zaman.
Allah'ım, Nermin abla niye böyle biz geldik buraya bu akşam, onu anlamadım ben.
Yok, biz çağırdık sizi. Kendimiz duramıyoruz diye.
İşte ya,
Sıcak ekmek yiyelim dedik işte.
Normalde bize siz gelecektiniz. Onu da ekmek yapıyoruz dediniz. Siz gelin dediniz.
Yani biz de başka zaman geliriz inşallah.
Ay inşallah başka zamanda siz gelirsiniz bakalım. Böyle ekmekleri yağlayıp yağlayıp böyle yiyeceğiz işte.
Ondan sonra Şekil aldık.
Besenler. Sonradan da şekil ağadaki gibi, ben gibi, Nermin ablam gibi oluyoruz işte. Aman atın arpadan neydi o?
Atın ölümü var.
Atın ölümü
Ay neydi?
Neydi enişte?
Atın ölümü arpadan olsun. Boş ver, yiyin.
E sen ne yemiyorsun enişte? Şuna bak, filinta gibi adamsın maşallah.
Ben formumu koruyorum Emre. Spor yapıyorum ben her
Anne hay maşallah, yürüyüşünü yapan eniştem benim.
İşten geldim ben, 8 kilometre yol yürüyorum.
Bir de cigarayı bıraksan iyi olacak.
Sigara ara sıra içiyorum ne yapayım.
<laughs> O da nefes darlığı için değil mi? İyi geliyor.
Nefes açsın diye içiyorum.
Aynen, kesince zarar yapıyormuş ya o yüzden.
Aynen aynen. O yüzden, yoksa yani şey yapmaz benim eniştem.
Şap da bırakırım yoksa.
<laughs> Yani sağlığa zararlı değil. Böyle abam da burada. Hani şurada çamaşırlar var. Kusura bakmayın. Birisi bizim montlarımız. Her yerde bir şeyler var. Ev kalabalık olunca kalabalık oluyor. Aleyna da gelmiş böyle. Kız yorgun argın. Ne yapsın, yoruluyor. Çalışıyor kız şu an. Baksana bakıyor. <laughs> Atlas da burada balık tutuyor. Şuna bak. Tut tut tut. Habe teyzesi Atlas'a balık alıvermiş. Balık tutsun diye. Beraber balığa gideriz yarın bir gün diye. Değil mi abla?
Oyuncağını tutabiliyorum ama gerçeğini ha.
Niye gerçeğini, sen balık tutmaya gidiyorduk senden biz.
Gidiyorum da balık oltaya yakalanınca ben kaçıyorum.
Ha doğru, biraz balık o canlısından korkuyor.
Ölüsünden de korkuyorum.
<laughs> Ama yerken yiyorsun.
Birisi ama temizledikten sonra yiyebiliyor.
He, ancak pişince yiyebiliyorsun sen, doğru.
Görmeyeceğim.
Aynen, o doğru. E anne, sen ne diyorsun? Niye öyle garip garip duruyorsun? Ne, niye öyle duruyorsun?
Sevincinden üzüntülü üzüntülü duruyorsun gibi sanki.
Ya dişlerim yok da çok üzülüyorsun ya.
İşte doğru, anneciğim bir şey yiyemeye inan ki dişleri yokken morali de yok.
Acıyor diş etlerim artık acıyor.
Allah'ım ya, gelmedi de dişleri. Bilmiyorum ne olacak böyle. Bir diş yaptırdık geçen sene. Hastaneden çıkamaz olduk. Boyuna diş damaktan çıkan mı ben anlamadım.
Ben anlayamadım. Ben böyle diş görmedim. Ben kaç seneden beri yani yaptığım dişlerden memnundum. Bir seneden beri memnun değilim.
Yani işte olmadı bu sefer, denk gelmedi mi ne olduysa. Bakalım. Hadi aba masaya çağırıyorlar. Ebru'ya baksan Ebru ne edermiş bakalım.
Zaten meşhur olan yeri masası.
He, meşhur bu evde masa. Masa, masa, masa. Boyuna yeme içme var. Ne Ebru kolay gelsin dedim ben sana.
Allah daha çok olsun.
He demişim herhalde. Ebru enişteme baksana dağıtıyor çatallara Kur'an okutu gibi inan ki adam. Hay maşallah maşallah. Ebru çok yağlama çok besel. Gece gece. He?
Şişirecekler bizi, şişirecekler.
Ay yazık inan kız çok acıkmış sabahtan beri.
Ekmek yemeci inan ki bu.
Kaç ekmek yaptınız Nermin abla?
Emre şuraya çek beni.
11 tane şey.
Çek beni yavrum.
Ekmeğe bayağı 8 tane falan da şey tava ekmeği yaptım.
8 tane tava ekmeği yapmışlar. 11 tane de Silex'te yapmışlar. Şimdi böyle sözde ben rejime girdiydim. Nermin ablama baksana ekmeğin içine inan ki biber, yumurta, domates, sandviç yapmış inan ki maşallah.
Şey, soğanla yumurta seviyoruz böyle.
Soğanla yumurta güzel oluyor değil mi?
Sandviç yapamıyorum kusura bakma. Yiyemiyorum.
Aleyna sen de yesene.
Yok.
İyi iyi utanma.
Şu şey. Şu şey.
Ben de acıkmışım bu.
Ebru tanıtıyor. Ebru tamam.
Şu daha yumuşak.
Ben üçüm içinden alacağım.
Anneme yumuşaklarından verir misin Ebru?
Yaşlandım ben 70 yaşındayım.
İsterse yağla al.
Bak Ebru'ya bak. İnan ki.
Şöyle şöyle yiyorum da.
Çok misafirperverler ya.
Öyle daha çok şey olur.
E şimdi sizi bizi hiç gelmiyor olarak görüyorlar Ebru.
Gelir misiniz?
Gideceğiz de be dur açılış yapacağız biz. Sıcakta şey yapıyoruz biz.
Yani sıcak şimdi soğukta çıkamıyorlar Ebru Gül.
Hem bir de gidersek soba da sönüyor o zaman.
Ha,
Dönüşte de buz gibi eve giriyoruz.
O doğru. Ergün enişte falan olsa evde. Eyvah Nermin ablam yerken çekmişim yanlışlıkla. <laughs> Olsun olsun Nermin abla. İyi afiyet olsun bir şey olmaz. Öğlenden beri yemek yememişler. Sabah kahvaltısından duruyormuşlar. Abla gelsene.
Ekmek yiyeceğiz diye. Tuz buradaydı.
Tuz buradaydı. Ha tuz burada.
Tuz burada. Yok şu yağlı ya. Bunu sonra yiyeceğim. İlk baş bunu sandviç yapacağım.
Enişte. Ay şu eniştem bak nasıl yiyor pırasayı. Ne o pırasa mı soğan mı?
Soğan bu evet.
Anne.
Uyuyordu. İşte gözlerini açmış da şey gibi ekmek almış ekmek yiyor.
Hı hı, baksana şuna. Ana ne biçim acıkmış bu adam. <laughs> İnan ki acıkmış eniştem.
Uyumuş ya, sabah oldu zannetti.
He?
Uyumuş ya, sabah oldu zannetti.
Kahvaltıya geldik sanıyor şimdi buraya.
Kahvaltıya geldi.
Ebru'ya bak, Ebru'ya bak, bak neydi ya? İnanır musun şuna bak.
Şöyle.
Bak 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 bak.
Şöyle.
Şöyle sen de alış bakın Ebru. Böyle doğru Ebru. Hay maşallah maşallah. Anne.
Ben de koyabiliyor muyum öyle?
Koy, al.
Şuna bak. Ebru sıkıştırıyorum, patlayacak.
Yağladım ben ama olsun.
Yumurta koymadın Ebru. Sen vejetaryandın en son.
Şeyleri sevmiyorum.
Sağlıklı şeyleri sevmiyorum diyor Ebru. Ah bak tuz katıya baksana. Anne. Yeme de yanına yat şimdi. İyi bakın Ebru.
Sen de yap.
<laughs> Anne şuna bak, ne biçim yiyor bunlar be. Allah Allah. Nermin abla benim de ağzım sulandı. Çok güzel yiyorsunuz inan ki.
Yemek konusunda hiç kimse laf söyleyemez. Yemek deyince yani.
Yani yemek ben de öyle. Yemek deyince ben de duramıyorum inan ki. Abam nerede? Niçin gelmiyor? Atlas'la beraber orada oyun oynayalım.
Ben oraya geliyorum, oraya istemeye, buraya gel, buraya otur ya.
Atlas gelsin gelsin, o da gelsin.
Bak bak, ekmek yiyelim gel.
Bak bak geldi ya bak şimdi.
Gel ekmek yiyelim.
Arabasına oturdu arabasına.
Ay böcek de öldür ya.
Kulak da değil lan kulak.
Ölmesin ölmesin Atlas gitsin be.
Yuvalıydı Ayşe.
Gitti.
Eyvah böcek girmiş eve. Köy yerinde oluyor öyle şeyler.
Odun koyuyoruz ya, odunlarla geliyor.
Odunların aman oluyor öyle.
İyi yılanlar gelmeye. Allah'tan soğuk var.
Yılan da oluyor değil mi? İnan ki köy yerinde oluyor.
Ya yılan olmaz mı?
Bizim köyde de oluyordu.
Ne biçim oluyor derken eve gelmedim ben.
Yok yok, eve almıyoruz onları. Yerleri daha çok seviyorlar.
Şuraya siz ona süt falan koy. Ben yesinler yesinler <laughs> gitsinler. Dışarılarda. Allah'ım. Neyse ben aç kalacağım. İnan ki millet böyle çekerken. Yiyen bari. Şuna bak. Yiyükçe yesim geliyor. Bunlar anneme baksan yumurta yiyor. Ay en yumuşak yerini almış. Yazık benim anama. Dalga geçme Ebru. Niçin benim annemle dalga geçiyorsun?
Benimkiler de fazla.
Yumurtanı sert yedim
He?
Benimkiler de fazla.
Fazla diş mi var? <laughs> Oluyor öyle. Bende de var alt taraflarda fazlalık.
Attım ben böceği.
Ama işte sorun da arkalarda yok.
Eve gitti.
Önden versem arkalarda yok.
<laughs> Sus kız da anne.
Ebru buraya kes.
Hayır asla kesemem. <laughs> Video çektiğimizi unuttum. <laughs> Bir anda Ebru. <laughs> Neyse bakalım. <laughs> Neyse biz yemeğimizi yiyelim. Eniştem biber yiyor. Bak acı acı inan ki. Acı acı.
Yemeğimizi yiyelim de sonradan çekeriz Emre. Utandırma beni.
Utanmıyorum pek enişte sanki sen. Yiye baksa anne. Neyse ben şekeri verene yapsam. Ben şeker katmıyorum zaten. Hadi biz yemeğimizi yiyelim.
Misafirlikte.
Dedim, Emre maşallah böyleydi böyle.
Kim Nermin abla?
Emre böyle kucak böyle ha.
Sen kaç lira görümlük koydun o zaman Emre?
5 lira.
Ne o zaman? Hayır be.
4 ay sonra doğdum değil mi?
Ama 5 lira iyi para değil mi o zaman?
Normal bizim düğünde 1 milyon kağıt para çok büyük paraydı.
Anne 4 ay sonra mı
O zaman Nermin şimdi görümlük olaraktan 5000 lira falan mı takmış oluyor değil mi?
Nermin abla yok o zaman sen bize geldin ne oldu onu anlamadım.
Hayır ben şimdi seni görmeye gittim ya. Eve çıktım beşiğe yarıştım ben. Şimdi beşiğe bakacaksın. Tabii çıkardım böyle görümlük koyacaksın. Beşiği bir açtım Emre böyle böyle fıldır böyle hoş geldin Nermin yenge der bir hali vardı. Anacığım dedim bu uşak da böyle hemen kapattım ben korkudan. Öyle uşak mı olur dedim yanlış.
Chucky gibi.
Yanlış mıymışlar zannettim. Böyle
6 kilo doğmuşsun değil mi?
Böyle maşallah bir yanakları vardı.
Aslında seni başvurmuş olsaydık biz bunu Guinness'e girerdi.
Vallahi bir şey yaparlardı onu o zaman.
Girerdi. Nermin abla bu nasıl bir kuzen demedin mi?
Bu hayır bu normal mi dedim böyle olması dedim ben. Acaba dedim karnında falan mı çok büyüdü? Kardeşlerin de o zaman hani öldü ya o zaman rahmetli babam ben ağladım gideceğim diye gitme korkarsın dedi. Niçin dedim çocuklar çok büyük dedi. O zaman hani çok büyükmüşler korkarsın dedi.
Eniştemin konuları anlatırken uykusu geldi bir yerden yemek yiyor.
Ve sonra sen kocaman çıkmışken 4 ay sonra ben meydana geldim. Sen ilkokula başladın. 15 yaşında gibi görünüyordun. Ben de
<laughs> Ama Ebru sen çok küçüktün. Sende bir sorun mu vardı? Ben de mi bilmiyorum. Ben 5. sınıfta 54 kiloydum.
saçıma gidiyordu. Bir de şeyim.
Senin saçın. He he aynen.
Böyle saçlarım var.
Atlas gibiydi senin saçların.
He.
Aynen şuna bak. Eyvah.
Aynı Atlas ben şimdi işte aynı Ebru işte.
He he şunun gibi. Hangi?
Bak bak.
Ekmek yedin mi?
Atlas. Atlas.
Yazarlar oraya.
Bunlar ne böyle Allah aşkına ortam garman karışık hiç kusura bakmayın.
Kullanmıyoruz biz böyle.
Şimdi herkes çekirdek pembe var ya cennet bahçesindeki cennet mahallesindeki mi ne?
Benim kocam bu ara oraya gittiydi zaten Cennet Mahallesi'ne. Dedi ki Cennet Mahallesi'nde çekirdek böyle yeniyor dedi.
He o gösteriyor eniştem gösteriyor bize biz onun gibi yiyoruz. İyi bakın enişte.
Ama
Böyle de cennet mahallesine gittim.
Ebru pembe gibi yiyen mi? İster misin? Aa Cevriye geldi. Tamam. Tamam.
Eyvah Karabaşlı koyunu boyuna gezdi ki annem ne yapsın kadıncağız. Dişleri yok he böyle.
Çekirdek yemeyen.
Çekirdek de yemeye masaya da gelmedi bak inan ki. Orada oturuyor.
YouTube arkadaşlarımız diş yaptırırız olmaz mı diye.
<laughs> Allah seni. Yok yaptıramadığımızdan değil de maalesef yani beklemeniz gerekiyor dediler. Bekleyeceğiz yani yapacak bir şey yok. Bu dişlerine güvenme yarın bir gün seninkiler de öyle olacak. Hatta şimdi de olmuş bak farkındaysan dikkat et.
Az önce diş mevzusunu çıkardın Emre.
Yok, onu ben kesmeyeceğim, o devam.
Kes onu, kes.
Hayır, no.
Başka şeyler oldu.
Asla. Neyse Nermin abla, fındıklarımız sası kokmuyor değil mi? Güzeller mi?
Para vermedim, her şey çok güzel.
Ne?
Para vermediğimiz her şey çok güzel.
Her şey çok güzel.
Nermin abla, size şu kadar fındık vermişiz. Çok mu Allah aşkına? Yiyoruz bak, beraber içiyoruz, beraber yiyoruz. Her şey. Aa, bir de annem size şey getiriverdi. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Yüze vurmak gibi olmasın da.
Ne?
Köy pilavı getiriverdi.
Ha, koyu pilavı.
He, kesti. Kardeşim kızından dedi. Eksik yemem ben dedi, o olmadan dedi.
Perşembeli meşhurmuş ya. Ben onu perşembeli eşime pişireceğim.
Ne?
O ne diyor? Bir şey diyor ona.
Eşime pişireceğim. Perşembeli ya.
Biliyor mu o onu? Bilir değil mi?
Köy pilavı diyormuşlar.
He, seviyor mu onu?
Sorduydu o geçen, siz yapmıyorsunuz mu dedi de. Bakalım inşallah nasipse pişiririz yoldan.
He he, iyi, pişirmen yağlı gelen. Cevriye ablan yapıverdi dedi.
Hiç su koyulmuyor yanına değil mi?
Yok, yağda kızartıyorlar herhalde. Patates kızartması. Çok yağ olmasın Ebru sakın tavada.
Ya dediyseniz biz kesin o yağın içinde yüzer.
Biraz fazla kızartırsınız siz yağda. Fritözde falan kızartma.
Tamam. Hayır, buraya atarım.
Airfryer.
Al.
İşte Atlas da böyle Aleyna abasıyla beraber bizi izliyor. Pelin'den Buğulem'e bakıyor televizyondan.
Kabuk atıyor bir de ağzına.
Heh, iyi bir şey demek istiyor mu Ebru izleyenlere?
Çok selam söylüyoruz. Bir tek Antalya'da kimsemiz var. Onları söylüyoruz.
Biz Almanya'da da bayağı.
Almanya'dakiler de var. Onlara da söylüyoruz o zaman.
<laughs> Şeyde de var, Ege'de de akrabalarınız var ya sizin.
Başka yerlerden de çıkar şimdi neyse. Ege'de de var.
Neresi? Aydın.
Denizli'de Neriman'ımız var.
Ha, Denizli'de Yani.
Canımız böyle canımızın canımızın gibi.
He.
Ondan sonra
Çok selamlar. Belki de seyrederler bizi.
Seyrederler, siz söylemediniz mi daha? YouTube kanalımız var bizim desenize.
Aslında seyrediyormuş herhalde. Cici gördüm dedi ama.
He, iyi iyi, seyretsinler. Başka bir şey demiyorsun değil mi Ebru? Eşine de selam söyle istersen buradan.
Eşim gelecek 12'de ya.
He.
Söylemeye gerek yok.
<laughs> Tamam o zaman. Emre abla, sen ne söylemek istersin?
Vallahi işte ne söyleyeyim. Herkese çok çok selamlar. Abone olmayı unutmayın diyorum. Başka ne diyeyim?
Evet.
Like, like, like.
Böyle yapın.
<laughs> Elini kesti kadıncağız, gösteremeye de var <laughs> like. Ergün enişte bir şey demek istiyor musun sen de? Herkese selam söyle Ergün eniştem, fazla konuşmak isteme ya. Satılmış eniştemle sen ne söylemek istiyorsun?
Herkese selamlar, saygılar.
Bak.
Takip etmeyi unutmayalım.
He maşallah.
Linkleyelim.
Link. <laughs> Bak konuşmam böyle yapıyor işte benim eniştemle, maşallahı var. Aleyna, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Selam.
Evet. Bu ne yapacak? Bu ne diyecek? Bu ne diyecek? Bu kıvırcık saçlı. Eyvah, ısırdı değil mi? Abla, sen bir şey demek istiyor musun?
Herkese mutlu hayırlı akşamlar.
Evet.
Biz böyle Ebru'gile sık sık geliyoruz. Burada güzel vakit geçiriyoruz. Bilmiyorum, kafamız dağılıyor.
Yani evet. Aile saadeti.
Sizleri de buyurun bekleriz buraya Ebru'lara.
Ebru, sizleri de buyur ettiler.
Ha, iyi gelin.
<laughs> Aynen bize de öyle diyor.
Bize de öyle yapıyorlar.
Gelin, biz de hemen geliyoruz.
Pek isteksiz gibi ama gene de dayanamayalım.
Gelin demek anlamına geliyor.
Aynen. Anne sen bir şey diyecek mi?
Ne diyeyim? Herkese hayırlı akşamlar, selamlar.
Burada oturma garip gibi, sen gelsene şu tarafa.
Gelen ne edeyim? Çekirdek yiyemiyorum. Fındık yiyemiyorum, kurabiye yiyemiyorum. Burada garip garip oturuyorsun, dişsiz dişsiz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tüh. İnan ki yapılıyor inşallah en yakın zamanda da yiyoruz gene beraber.
Bir seneden beri çektiğim çilenin hesabı yok.
İşte.
Allah bundan aşağı etmesin yine.
Amin. İyi bir şey demek istiyor musun anne?
Hayırlı akşamlar, selamlar, bize like atsınlar.
Evet. Biz böyle herkese selam söylüyoruz.
Sağ diyor onlar selam söylüyorlar.
Senin gülüşüne kurban olurum.
Zinet niye bayağı bahçesi büyümüş.
Bak bak bak.